Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün son günlerde çok moda olan çiçekli anahtarlıklardan birini yapacağız. Laleli anahtarlık yapacağız. Bunun için lazım olan malzemelerimiz yeşil ipimiz, koton iplerim bu arada. Bir miktar yeşil ip, bir miktar boncuk elyaf, bir tane anahtarlık e, aleti, malzemesi, halkası artık neyse. Ee, bir de arkadaşlar lalelerimizi ne renkte istiyorsak e, o renkte ip lazım. E, yeşil ipim e, Alize Cotton Gold markası sanırım, tam hatırlamıyorum. E, bu eflatun ipim de arkadaşlar BİM'den almıştım. Koton ip biraz daha kalın diğer koton iplere göre. E, ben zaten o gerekli uyarıları yapacağım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlayacağız. Hiç bilmeyenler için ben e, muhakkak bir kez gösteriyorum videolarımda. E, bu arada e, videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki e, zile basarak da videolarımın ilk önce size e, haber verilmesini sağlayabilirsiniz. E, çok memnun olurum kanalıma abone olursanız. Ayrıca Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de yaptıklarınızda beni etiketleyebilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline sağlık diyorum. Sihirli halkanın nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Şöyle baş parmağıma ipimi sardıktan sonra ipimi orta parmağımın etrafında bir kez tur attırdım. Şu iki parmağımla da alttan tuttum. Öndeki ipin altından tığımı sokuyorum. Arkadaki ipi bu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Buraya bakın şöyle destekleyerek bir tane zincir çekiyorum buraya. Şimdi bu her halkanın içinden bakın şuradan geçerek bir, iki, şöyle yavaşça artık çıkarayım ipimi. üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı. Bu şekilde şu ipi çekerek burayı küçültüyorum ve içine hemen bir tane ip ayraç koyuyorum. En kolay ip ayracı kullanırsınız arkadaşlar. İp ayraç e, hiç size zorlaştırmaz e, örgünüzü. Şu şekilde şimdi en baştaki ilmeğime tığımı soktum. Buraya bir tane çift batıyorum. Buraya bir tane çift battım. Daha sonra yandakine geçtim. Oraya da çift battım. Buraya da çift batıyorum. Bütün ilmeklerimi çift batacağım arkadaşlar. Toplamda on iki tane ilmeğim olacak sonunda.
Toplamda on iki tane ilmeğim oldu. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Bu sefer de bir tane tek yapıyorum arkadaşlar. Bir tane çift batıyorum. Bakın tekle başlayıp çiftle bitiriyoruz her zaman ve sıralarınızı sayarak gidin. Ee, bazen ayraçların altında falan ilmek kalıyor. Onlara dikkat edelim arkadaşlar. iki numara tığla örüyorum ben bu arada. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak örelim. Burada da toplamda on sekiz tane ilmeğim oldu. Ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Birazcık böyle sağa dayalı alıyorum hep. bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift olarak örelim. Şimdi arkadaşlar ayracımı arkaya alıyorum ve hiç arttırma eksiltme yapmadan yirmi dört tane ilmeğimi altı sıra örüyorum. Benim ipim birazcık kalın olduğu için altı sıra bana yeterli ama siz daha uzun yapmak isterseniz ipiniz ince ve daha e, küçük gelirse gözünüze yedi sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben altı sıramı tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben altı sıramı tamamladım. Şimdi ipimi şöyle biraz uzun bir şekilde koparıyorum. Bu şekilde. Şimdi bundan iki tane yapacağız arkadaşlar. Bundan iki tane yapalım, kenarda dursun. Şimdi yeşil yapraklarımızı yapacağız önce. Yapraklarımız için on beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi zincirimizi bir çekelim. Bu hariç tabii. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ilk yaprağımız. Bir tane boşluk için çekiyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincirimi çektim. Pardon, on altı tane çekelim. Bir tanesine geri batacağız. on altı tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? İkincisine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ve başını doluyorum, yana geçiyorum. Üçüncü zincirime, yani buradaki ikinci diyeyim artık ben. Bir tane ikili trabzan. Bir tane tekli, bir tane ikili trabzan. Bir tane şöyle başını iki defa dolayalım. Bir tane üçlü trabzan. Yine iki defa doladım. Bir tane daha üçlü trabzan. Ortadakini biraz daha uzun uzun çekelim. Yine iki defa doladım. Bir tane daha üçlü trabzan. Bir defa doluyorum. Bir tane ikili trabzan.
Bir defa doluyorum. Bir tane tekli trabzan. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi orta noktaya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bir defa daha başını doluyorum. Yana geçiyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ee, başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. İki defa doladım. Bir tane üçlü. Bir tane daha üçlü. Ortadakini biraz uzun yapıyoruz. Bir tane daha üçlü yapıyoruz. Onu da normal. Daha sonra bir tane ikili, bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar karşı tarafa geçiyorum. Tam karşı her ilmeğin karşısına kendisine ne yaptıysak karşısına da aynısını yapacağız. Şimdi buraya bir tane tekli yaptım. Başını doluyorum. İkilinin karşısına bir tane ikili yapıyorum. Dönüyorum. Üçlülerin karşısına bir, iki, ikişer defa dolayıp üçlü yapıyorum. Üçlü trabzan. Yine başını doladım. Üçlünün karşısına. Şöyle zaten karşı iplerini alıyorum arkadaşlar. Onların karşısında yine üçlü. Yani her ilmeğin kendi karşısına kendisinden bir tane yapıyorum. Bakın şöyle üçlüyü yaptım. Başını doluyorum. İkilinin karşısına şu ipi de içinde saklayarak götürüyorum bu arada. Başını doluyorum. Şuraya tekli trabzan yapıyorum. Şurada orta kısımda yine karşı kısma yine ilmek kaydırmamı yaptım. Bakın. Şimdi aynı şekilde bir tane tekli, ikili, üçlü diye bir de karşı tarafa yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra ipimi buradan şöyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum arkadaşlar. Sona geldim. Buradan ipimi koparıyorum ve iğneyle içine çekiyorum arkadaşlar iplerimi. Şimdi arkadaşlar ne kadar uzunlukta istersem o kadar zincir çekeceğim. Düz zincir çekelim. Ben şimdi size sayısını söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben elli tane zincir çektim. Yani siz uzun olur diye korkmayın. Çünkü onu lalenin içine koyacağız zaten. Şuradan şu şekilde geçiriyorum.
Bakın bu şekilde geçirdim. Yani tekrar göstereyim nasıl geçirdiğimi. Şu şekilde ikisini hizaladım. Şöyle tuttum. Halkanın içinden geçirdim. Daha sonra da o kendi yeşil zincirin içinden de iki ucunu geçirdim bakın. Bu şekilde. Bu şekilde anahtarlıktan geçirmiş oldum. Şimdi buradan nasıl geçireceğim? Şuradan şu ikisinden bakın şu ilmekten girdim. Bir de alttaki ilmekten giriyorum. Yani şeyden değil, e, örgünün içinden geçmiyorum. İlmeklerden giriyorum. Şuradan ikisini alayım. Şuradan da ikisini alayım. Bakın şu şekilde girdim. Şuradan burayı eşitlersiniz arkadaşlar. Şöyle biraz benimki eşitsiz olmuş. Şöyle ikisini tutup eşitleyeceğim. Şimdi buradan şu ipleri alıyorum. Bu ipleri buradan geçiriyorum. Birini geçirdim. Diğerini de geçireyim. Tamam. Şimdi bu zincirleri buradan güzelce şöyle yukarıya geçirelim. Arkadaşlar bu şekilde geçirdim tığ yardımıyla. Şimdi bunları da lalelerimin içinden geçireceğim. Örneğin şuradan sokacağım bir tanesini. Buradan alıyorum. Şimdi burada bağlayacağım arkadaşlar. Tekrar içine gidemesin diye. Biraz kalın bir şekilde burada şurada bakın düğüm kısmına şey zincir kısmına getirdim düğümü. Bakın şu şekilde artık yani geçemez oradan. Bir de iyice sağlam olsun diye şu ipimle de şöyle bağlıyorum. Bakın artık buradan geçemez yani. Bu şekilde. Şöyle çektiğim zaman içinde kalacak. Diğerini de aynı şekilde takıp geliyorum. Her ikisini de taktım arkadaşlar. Şimdi birazcık elyaf koyuyorum içine. Çok da böyle ağzına kadar dolu değil. Bakın bu şekilde. Birazcık elyaf koyuyorum. Azıcık daha koyayım şöyle ezilmesin. Bakın şöyle koydum. Şimdi şuna iğnemi takıyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar en karşıdaki, tam karşısındaki ilmekten geçiyorum. Bu arayı bir kapatıyorum. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyorum? Tekrar karşıdan girdim. Şöyle tam dibinden girdim. Bu sefer de tam diğer karşıya, yani dört kare olarak düşünün. Diğer uca geldim. Bunu da şuradan geçireceğim arkadaşlar.
Bakın bu şekilde bir lale yapmış olduk. Ağzını arkadaşlar bu şekilde bükerek. Ben şöyle biraz düzeltip geleyim. Arkadaşlar kamera önünde çok muntazam olmadığı gibi geldi. Onu düzelttim. Şimdi oldu. Bakın gördüğünüz gibi de elyafın içinden geçmişti iğnem. En sevmediğim şey. Şimdi burada bunu sabitliyorum. İpimi güzelce sıkıladıktan sonra aman diyeyim sıkı, şey yapacağız diye koparmayın. Çünkü pamuk ipler kopabiliyor çabucak. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra iyice sıkıladıktan sonra da ipimizi de herhangi bir boşluktan çıkartarak kesebiliriz. Şu şekilde boşluktan çıkartalım. Lalemiz şöyle duracak arkadaşlar. Bu ipi de buradan koparıyorum. Şimdi diğerine de aynısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar anahtarlığımız bitti. Şunu istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Bakın laleli anahtarlığımız çok da güzel oldu. Çok da şık oldu. İstediğiniz gibi beş dakikada örüp hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da satanlar varsa bence çok güzel bir model oldu. E, yaprağı ütüleyebilirsiniz kırışmasın diye. E, modeli beğendiyseniz eğer ya da videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp bana yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden etiketleyebilirsiniz. Takip de etmenizi rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.